Herkese selamlar. Ben Emel. Trakya'nın en büyük ikinci Çorlu Karavan Fuarı'ndayız ve Çorlu Fuarı'nın tek alkovenli karavanı arkamda. Birazdan onun tanıtımını yapacağız ve tanıtımını yapmak için Cihat'la beraber <laughs> yapacağız. <laughs> Şu anda tamamen tesadüfen karşıdan geliyordu. Ben onu arkadan <laughs> bekliyordum.
Sağ ol ablam, sen nasılsın? Hoş geldin.
İyiyim ben de, hoş bulduk. Evet, Çorlu Fuarı'nda Cihat'la beraberiz. Karavan keşif.
Evet.
Evet, yani aslında eskiden sen de YouTube'da birkaç video tanıtmışlığın vardı ama artık yapmıyorsun.
Şu an ya gene bu yapmayacağım anlamına gelmiyor.
<laughs> Bana rakipsin ya.
<laughs> Yok, iş yoğunluğumuz çok ya.
<laughs> Evet.
Çok yoğunluğumuz, iş yoğun.
Ama şöyle söyleyeyim.
Ama sizi bu işe, yani biz hobi için yapıyoruz. Hobi amaçlı. Ama siz bu iş ya siz bu işe çok profesyonel gönül vermiş insanlarsınız.
Biz de öyleyiz. Var ya, bir şey söyleyeyim mi?
O yüzden saygımız sonsuz sizlere karşı.
Senin şu gazına hayranım var ya.
Saygımız sonsuz sizlere bununla ilgili.
<laughs> Ee, teşekkür ederim. Şu anda Çorlu'nun ilk alkovenli karavanı. Yani başka bir alkovenli karavan yok burada.
Evet.
Tek alkovenli karavanın yanındayız. Ve bu ilk gösterime burada çıktı.
Evet. Buraya getirdik. Bu fuara özel.
Ee, sağ ol, beni kırmadın.
Evet, ilk,
İnşallah başka kimseye de çektirmedin.
ilk sen çekeceksin dedik. Biz de dedik sana yakışır dedik.
<laughs> Tamam. Var ya, yemin ederim az yağcı değilsin.
İlk sana çeki yakışır dedik.
<laughs>
İlk dedik bu alkovenli karavan sana yakışır dedik.
Tamam.
Öyle yaptık.
Önce bir firmandan bahsedelim. Çünkü sen bir çekme karavan da yapıyorsun bunun yanında.
Evet. Şimdi bizim e, asıl işimiz biz çekme karavan. Yaklaşık bir dört adet modelimiz var çekme karavanda. E, şimdi biz alkovenli karavan maceramız bizim işbirliği yaptığımız Gold Moto Karavan'la beraber, onun ürettiği karavanlarımızla beraber biz de bu dizaynları gerçekleştiriyoruz. Yani o e, yaklaşık Gold Moto Karavan bir yedi yıllık bir firma Manisa bölgesinde. Onlarla bizim e, işbirliğimiz var. Bu şekilde şey yapıyoruz. Yani biz bunu aslında bir minibüs olarak aldık. Minibüs aldık bunu. Minibüsten biz direkt Alkovenli'ye çevirdik. Bu dış C T P sıkıştırılmış köpükten üretilmiş bir karavan. Bizim için aslında çok keyifli ve çok ferah bir karavan olduğuna inanıyoruz. Tabii siz bizim ne dediğimiz hiç önemli değil. Sizin verdiğiniz notlar bizim kendimizi eleştirmemiz, kendimize e, şey yapmamız.
<laughs>
O yüzden sizin karşınızdayız efendim.
Ben, ben şimdi arada gülüyorum. Çünkü gerçekten kendisi de bir Trakyalı, ben de bir Trakyalıyım.
Evet.
Biz böyle birbirimizi görünce gülüyoruz.
Evet. Gülüyoruz. Abi bizim zaten bizim bizim işimiz gülmek.
Altında kimse bir şey aramasın. Tamamen samimiyetten.
Bizim işimiz gülmek.
Allah bizi gülmekten ayırmasın, sağlığımızdan ayırmasın.
Evet. Evet.
Hadi aracımızı tanıyalım ilk önce.
Ar- aracımız e, iki bin on bir model Fiat Ducato bir aracımız.
Aracımız kaç model?
Bu tamamen bir minibüsten Kesildi kasası ona göre organize edildi. Dışarıdayız. Yağmur da yağıyor. Mis gibi yağmur havası.
Aralık ayında gibiyiz vallahi, buz gibi.
Ama yo aslında güzeldir ya. Trakya berekettir. Fuar belki yağmurdan dolayı biraz şey oluyor ama yani yağmurun da önüne geçilmiyor.
Sen kameraları özlemişsin ya.
Önemli değil. Özledim tabii ya.
<laughs> Hadi bir tanımaya başlayalım şimdi.
Evet. Bakıyorsunuz yani şimdi bunun dış cephesi tamamen gösterdiğim gibi C T P'den yapılmış. Bütün camlarımız plexi. Bütün camlarımız plexi pistonlu.
Yerli cam kullandın.
Yerli kullanıyoruz ya. Ya aslında biz yerli camımız, yerli karavan camımız bizim için e, gold cam. Ümit Bey de buradan saygılar efendim. <laughs>
Bursa'mızın değerli esnaflarından kendisine de selamlarımızı gönderiyoruz.
Değerli esnaflarından. Ya artık yani plexi camlar Avrupa ile çok arasında bir fark kalmadı. O yüzden biz bunu tercih ettik. Hemen burada dış elektrik girişimiz mevcut. Burada da efendim dıştan kasetli tuvaletin e, kaset kapağını görüyoruz. Buraya geliyoruz. Burada gene bir banyonun camı mevcut. Buraya geliyoruz. Burada hemen bir su girişimiz. Hemen burada hop baktınız. Su buradan açıyoruz.
Sıcak su da mı var?
Tabii ya. Yaptım diyorum ben sana ama ablam.
Yok yok be ya. <laughs>
Yok şeyden kapalıdır abi.
Su dolu değil depoda da o yüzden.
Evet, su dolu değildir ondan.
Yoksa havamızı atarız yani. Hiç bakmayız gözünün yaşına.
Evet.
Buraya geldiğimizde depolama alanlarımız var değil mi?
Burada gene bir saklama alanı aslında, burada bizim şeylerimiz de var. Burası böyle bu şekilde malzemelerimiz.
<coughs> Ya daha e, şöyle söyleyeyim, yarım saat falan oldu bu karavan buraya geleli. Biz hemen çekelim dedik.
Biraz dağınık, kusura bakmayın.
on dokuz Mayıs sabahı dedik, insanlar kahvaltılarını yaparken görsünler. Belki yakınlarda İstanbul'da, Çorlu'da, Tekirdağ'da olanlar olur.
Bu karavan fuarda özel satılık.
İzleyenler görsünler.
Yusuf Bey de geldi. Buyurun Yusuf Bey, beraber tanıtalım. Yusuf Bey de gene bizimle beraber olduğumuz hem arkadaşımız, çocukluk arkadaşımız Yusuf Bey de e, beraberiz. Şimdi bizim Yusuf Bey, biz de karavanı tanıtıyoruz. Ee, burada gene bir tamponumuz mevcut. Burada da arkada yatak camı, çift kişilik yatağımızın gene olduğu plexi pistonlu camımız mevcut efendim. Gene burada diğer taraftan açtığımızda, baktığımızda burada da bir bagajımız mevcut.
Aslında her iki taraftan da bunu kullanabiliyoruz.
Ha, evet, iki taraflı, evet evet iki taraflı kul.
Aslında buraya bir çamaşır makinesi de koyulabilir değil mi?
Her şey konulabilir efendim.
Tabii şuraya mesela bir çamaşır makinesi güzel olurmuş.
Tentemiz mevcut. Buraya da geliyoruz. Burası da e, gene aynı şekilde camlarımız, dış aydınlatmamız, tentemiz.
Burada ne var?
Burayı bir açıyoruz. Aman Allah'ım.
Gel gel bak. İşte benim hayallerimin dış mutfağı.
Evet, burada da her yani ikinci bir mutfak şansı sunuyoruz müşterilerimize. Buradan hemen gene tüp bağlantısı yapıyoruz. Gene içeride mesela burada mangal yapıyorsunuz. Ee, dışarıda yani içeride kızartma yapıyorsunuz. Diyorsunuz ki biz kokutmayalım içerisini. Tık hemen dışarı, dışarıda yapıyorsun. İşi Kapatıyorsun, bitiyor, bu kadar.
Evet, güzel bir dış mutfak yapmışsın burada.
Evet, evet.
Gerçekten bence büyük bir karavanlarda olması gereken bir şey.
Evet, yani bu da bir ikinci bir mutfak olarak dışarıda uygun olabiliyor. Yani içerisi kokmaması açısından bence çok mantıklı.
Bence de çok mantıklı. Çok güzel yapmışsın.
Evet, bunu da bir kapatalım.
Gerçekten çok beğendim.
Şöyle.
Eline koluna sağlık. Burayı çok... İçi de çok güzel ama ben dış mutfak seviyorum. Karavan kapısı mı kullandık yoksa?
Burada ka- şey kapısı, e, Berhimi'nin dış kapısını kullandık efendim.
Evet, yine burada perdemiz var.
Evet, gene burada bir ayakkabılık, çöplük, nasıl istenirse bu şekilde. Buyurun efendim, siz önden.
Teşekkür ederim, sağ olun. Evet Cihat, içeriye geldik.
Evet, içeriye gördük. İçeriye ilk girdiğiniz zaman nasıl bir hava aldınız efendim? Bizim anlatmamızdan önce sizin bu karavanda hissettikleriniz önemli bizim için.
Ee, ben evet, ferah, geniş ve gerçekten ilk alkovenli yapmana göre güzel bir başarılı iş çıkarmışsın.
Ferah ve geniş bir karavan.
Bunu bir söylemem lazım.
Evet.
Ama biliyorsun benim görüşlerimden çok izleyenlerin videonun altına ne yazacakları önemli.
Evet.
O zaman ne yapıyoruz? Bu soruların hepsine cevap veriyoruz.
Veriyoruz efendim.
Veriyoruz ki onlar da bu etkileşime etkileşim olacak. Videomuz yukarıya çıkacak. üç milyon izlenecek.
üç milyon zaten, üç milyondan aşağı senin izlenen videon yok ki abla.
Var ya sen <laughs> yemin ediyorum az değilsin.
Evet.
<laughs> Hadi mutfağımızdan başlayalım. Mutfağımızı bir tanıyalım. Ondan sonra diğer tarafa gidelim.
Evet, yine camlı bir e, ocağımız burada mevcut. Ken marka. E, yine yani burada tabii daha derli toplu oluyor bu tarz şeyler. Hemen ya, e, burada hemen saklama alanları mevcut. Buralarda
Buraya bir baharatlık yapmışsın.
evet.
Bu böyle güzel olmuş. Ben bütün karavanlarda bunun olmasını isteyen biriyim.
Yani elinin altında öyle bir dolap olması. Orada hemen elektriğimiz, U S B'miz hepsi mevcut efendim.
Ayrıca. Evet, buraya da yapmışsın. Buraya fileler de koymuşsun.
Orada da fileli.
Bu da herhalde sünger münger koymak için, bulaşık süngeri falan.
Yani evet.
Akıllıca düşünmüşsün. Bak, farklı.
Hanım, hanım gözüyle baktığınız zaman daha bayağı bir şey görebiliyorsun.
Ben zaten her zaman şunu söylüyorum. Gerçekten karavanları yaparken bir de bayan fikri alınsın diyorum.
Evet.
Çünkü erkekler dışarıda oturuyor ama kadınlar içeride. Ben biraz sert kapattım.
Tamam.
Ya dediğimiz gibi daha geleli yarım saat oldu ve temizlikleri henüz yapılmadığı için tozuna toprağına kimse aldanmasın. Bunu bir kere söyleyelim. Buraya da küçük bir mikrodalga fırın koymuşsun.
Evet, yani mikrodalga fırın burada elimizin altında olabilen bir mikrodalga fırın.
Güzel. Burası var. Büyük bir alan.
Evet.
Evet. Hadi gel şimdi.
Buzdolabını ama
Burada on iki volt yine bir buzdolabımız mevcut. Büyük kullandık. Gene yukarıda bir dolabımız mevcut.
şimdi yatak bölümümüzü de anlatalım.
Evet. Yatak çift kişilik bir yatağımız.
Kaça kaç yatağın ölçülerini biliyor musun?
Yatağın ölçüsü vallahi şu an aklımda yok. Ee, yani tam olarak net ölçü aklımda yok ya. Yani inanın yatakla ilgili.
Tamam.
Ama ben videonun altına yazacağım.
Tamam, videonun altına soran olursa yazarız. Yine üstte depolama alanlarımız var.
Evet.
Yine yatak başlarında U S B girişlerimiz. Ben yatağını senin çok beğendim. Gerçek çok önemli ya.
Hiçbir marka. Evet. Yani sonuçta karavan rahat.
Gerçekten güzel uyursan güzel uyanırsın.
Aynen öyle. Yani rahat olması açısından.
Evet, şimdi bir de banyomuzu gösterelim.
Banyoya girin efendim. Siz bir bakın bakalım. Gel.
Banyo geniş. Bak şimdi bir saniye.
Geniş bir banyomuz var. Hemen dıştan kasetli tuvaletimiz, şofbenimiz, gazlı şofbenimiz var.
Evet, bir gazlı şofben var. Burada yine bir saklama alanımız var.
Evet.
Ee,
E, bu şekilde. Ya büyük ferah bir karavan.
evet evet lavabo tarafı falan güzel olmuş.
Ban-, banyosu da büyük.
Şöyle gösterelim. Şimdi banyo ölçülerimiz kaça kaçtı?
Banyo, banyo ölçülerimiz e, doksana yüz otuz.
Bayağı büyük ve geniş.
Büyük, büyük bir banyomuz mevcut efendim.
Evet. Ama zaten bu kadar büyük bir karavanda da bence büyük olması gerekiyor.
Yani büyük olması gerekiyor yani, evet.
Ferah ve rahat olması gerekiyor.
Rahat olması gerekiyor.
Burası oturma alanımız.
Hem de yatak olabiliyor.
Karavan kaç kişilik?
Karavan efendim beş kişilik bir karavan.
beş kişilik diye geçiyor yani.
Evet, evet.
dört artı bir diye geçiyor.
Evet. Şöyle şimdi burası iki kişilik, çok rahat yatabilecek. Burası da gene aynı şekilde iki kişilik. Ee, burada da mesela iki kişinin oturabileceği, aslında buraya iki kişi, dört kişi de oturabilir mi sence?
Ya benim gibi kiloluysa oturamaz ama zayıf iki kişi oturabilir karşılıklı.
Evet.
Yani dört kişi oturur. Bu arada renk olarak çok güzel e, döşeme rengi kullanmışsın.
Evet.
Bak bunu da belirtmek istiyorum. Şimdi e, yatağı da bir anlatalım, sonra güneş panellerimize falan geçelim.
Şimdi bu alkoven dediğimiz aslında alkoven ismini alan, yani bu öne olan çıkması, bunun da çok büyük ve ferah oldu. Bu da iki yirmiye yüz kırk beş bunun ölçüsü de. Yani çok ferah bir, çok.
Çok ferah ve büyük olmuş ama ben bir şey söyleyeyim, bak yukarı, gerçekten büyük olmuş. Birazdan ben de yine bir çıkıp bakacağım. Ama oraya bir tavan camı isterdim.
Yani olabilir. Evet. Bu yine burada, burada da bir var.
Güzel olurdu. En azından gençler orada olursa hani gökyüzüne bir baksınlar.
Evet. Ya iki tarafta cam. Çok doğru. E, hemen bunu, e, şey yapalım. Bir tane yapalım oraya.
Evet, oraya bir tane ben isterim.
Şimdi mesela iki tarafta da, iki tarafa da baktığınız zaman camlarımız mevcut. Ama tavan heki aslında olması gerekiyor. Aslında büyük bir tavan heki yapalım oraya.
Gerçekten. Ya şey ne bir tabii tabii gökyüzünü görebilelim, bir izleyelim yani yıldızları, bir yağmur yağarken, kar düşerken, değil mi?
Yattığınız zaman bir tabii. İzlemek için. Evet, evet. Yine, evet. Burada gene bir merdivenimiz var. Böyle yani yukarı çıkmak için. Burada bir perdemiz var gene, e, kapatma açısından. Burada, e, askılıklı dolaplarımız var. Hemen biraz daha
Dur bir askılığı da gösterelim, şöyle açalım.
şöyle askılıklı büyük bir dolabımız var.
Şu altta dış mutfak olduğu için orası kapalı. Yani e, evet, orası dış mutfak değil mi?
Evet.
Yanlış hatırlamıyorum.
Evet evet. E, bunun arkası olduğu için burası kapalı.
Heh, dış mutfak. Evet.
Oraya mutfak bölümünü ayırdığımız için şurasını da şöyle. Burada gene bir kontrol panelimiz. Şunu söyleyeyim, yani bunda e, dıştan boşaltma sistemi, elektronik tuşa bastığımız zaman dış boşaltma sistemini alıyoruz. E, güneş paneli sistemimiz bunda. E, yani iki adet akü, M P P T, şarj regülatör dediğimiz, yani bütün sistem bunda kurulu. Siz burada e, araç giderken çalışırken de aküleriniz, karavanınız şarj olabiliyor efendim. Şöyle V C, şimdi ondan sonra kontrol panellerimiz burada, su göstergesi, pis su göstergesi, hepsi burada efendim. Biliyorsunuz majeratörlü tuvaletlerde yurt dışına çıkmakta sıkıntı yaşanıyor.
Evet.
Avrupa Birliği'ne uygun, Avrupa Birliği kurallarına tabii ki de yani ona uygun bir karavan yapıldı.
Yani bununla biz yurt dışına çıkabiliriz. Hatta su depomuzu da söyleyelim.
Su depomuz da yüz otuz beş litre.
Kirli su tankımız var.
Evet, kirli su tankımız var. iki yüz yetmiş litre de temiz su tankımız var efendim.
Evet, e, bunu ben daha önce de sormuştum çünkü oradan hatırlıyorum kirli su, temiz su ne kadar olduğunu.
Evet efendim.
Şimdi biz buradayız. Bugün günlerden on sekiz Mayıs.
Evet.
Çok, biz bunu yarın kısmetse yayınlamayı planlıyoruz ki on dokuz Mayıs'ta hani insanlar kahvaltılarını yaparken izlesinler.
Evet.
Fuara gelmek isteyenler, görmek isteyenler de gelip görebilsinler diye düşünüyoruz.
Evet. Evet efendim.
Bunun haricinde sizin çekme karavanlarınız var. Bir tane de kendi soy ismini verdiğin ateş karavanını da, evet, onu da çekeceğim.
Evet. Ateş Premium var. Ee, ke-, keşif karavan, keşif gene karavan keşif firmamızın adı Keşif üç yetmiş beş var. Ama Ateş Premium modelimiz var.
Onu çekeceğim. Onu Ateş Premium olduğu için özellikle onu çekeceğim.
Yani Ateş Premium, evet, çok memnun olurum efendim.
Heh. Bugün kuruyla ve bugün fiyatıyla diyelim ki bunun fiyatı nedir?
Yani şu an güncel, e, yani bu araç da dahil olmak üzere. Yani bu gördüğün gibi, yani buradan e, marşa basıp bu arabayı alıp gidebilirsiniz. Bunun fiyatı bir milyon altı yüz elli bin T L. Şu anki şeyde yani.
Anahtar teslim.
Anahtar teslim, yani biz yani bu hemen alıp gidebilirsiniz. Yani o, o, e, konsepte uygun bir karavan.
Ama güzel bir iş yapmışsın gerçekten.
Yani güzel aslında, yani e, şi, yok şimdi şöyle şunu diyoruz.
Hemşerimsin diye demiyorum. Gerçekten ilk yapmana göre güzel olmuş.
Yani Gold Moto Karavan, Gold Moto Karavan zaten yılların bir firması. Biz de Karavan Keşif bir işbirliğimiz var. Onunla beraber e, böyle güzel işler yapıyoruz efendim.
Elinize kolunuza sağlık diyoruz.
Teşekkür ederiz efendim.
Bize bu güzel karavanı tanıttığın için ilk önce teşekkür ediyoruz.
Biz teşekkür ederiz efendim.
Elinize kolunuza sağlık.
Çok sağ olun. Çok sağ olun.
İlk bana çektirmeyi söz verdin ve ilk ben çektim bu karavanı.
Tabii ki de, ne demek. Size yakışır zaten efendim. Olur mu öyle şey?
Ben kendisine dedim ki benden önce yayınlayan olursa bu videoyu kaldıracağım dedim. Bunu da yapacağım.
Evet.
Duyuyorsunuz, hepiniz duyuyorsunuz. Benden önce yayınlayan olursa yine bu videoyu kaldıracağım.
Mümkün değil. Mümkün değil. Sensin.
Sensin.
Sağ ol, teşekkür ederim.
Sen mümkün değil ya.
Yalnız benziyoruz bak, toprak olduğumuz belli bu arada.
<laughs> Yani Trakyalı, Trakyalı.
Evet. Ee,
Trakya'nın suyunu içtin sen de belli, ben de belli.
evet, şimdi Ateş Premium'u tanımaya geçmeden önce bu karavanda e, tanıtımımız bitmiştir. Başka videolarda görüşene kadar diyoruz. Kendinize çok ama çok iyi bakın.
Çok teşekkür ederiz efendim. Çok sağ olun efendim. Çok teşekkür ederiz.